Merhaba. Şimdi size 3 santimlik bir mühürle klasik mühür mumu tabancamızda uygulama nasıl yapılır onu anlatacağım. Elimde size gönderdiğimiz klasik mühür mumu tabancamız var. Zeminde de hazırladığımız işte kırnaplı mühürlerimiz var. Fişimizi taktık. Şu anda hazır. Bakın ucundan sızdırmalar var. Bu ısındığının bir işaretidir. Şimdi bakın bu 3 santimlik bir mühürdür. Bakın çapımız 3 santim. Bununla en fazla 2 tane zemine sıkabilirsiniz. Bakın bu birinci. Çok fazla ısınmış. O yüzden biraz cıvıklaştı. Şu da ikincisi. Bununla 3 tane yapamazsınız. Yani bir anda 3 tane sıkamazsınız. Biraz bekleyecek. Fişimiz devam ediyor ısıtmaya. Bu arada ben sıktığım yüzeye şimdi mührü vuruyorum. Bu birinci. Bu ikinci. Çektim. Şimdi biz vurduktan sonra tabancamız zaten ısınıyordu. Şimdi yeni bir tane uygulama yapıyorum. Yani bu tabancayla ortalama 1 dakika bekleyerek her seferinde 2 tane mum akıtabiliyorsunuz. Üçüncüyü akıtamazsınız. Şekil bu. Bu birinci. Bu da ikinci. Şimdi çekiyorum. Bu arada ısınmaya devam ediyor ve mührümü vuruyorum. Bu bir. Bu da iki. Çektim. Şimdi biz yine devam ediyoruz. Evet, birinciyi sıkıyorum. İkinciyi sıkıyorum. Bakın doğru kıvam budur. Bizim jel kıvamı dediğimiz macun kıvamı kıvamdır. Yani siz her bir dakika gibi arayla iki tane mum sıkarsanız hep aynı kıvamı bulursunuz. Şimdi basıyorum. Biraz tutup çekiyorum. Basıyorum ve biraz tutup çekiyorum.
Şimdi bir tane daha yapacağım. Biz bu işi yaparken ortalama 1 dakika gibi zaman geçiyor. Bu da bizim ikinci bir daha mühür vurmamızda mumun tam ısınma kıvamı demektir. Birinciyi sıktım. İkinciyi sıkıyorum. Tetik kullanmıyordum. Arkadan itiyorum sürekli. Şimdi bu bir, bu iki. Bu arada önemli bir konu daha var arkadaşlar. Bu mühür mumu, mührümüzü yaklaşık 5 ya da 6 vuruştan sonra ısıtmaya başlar. Bu artık ısınır. Bu durumda sizin bunu bir buzlu bir kaba, bakın bizde olduğu gibi, burada soğutuyoruz biz bunu. Soğutup kuruluyoruz ve daha sonra normal vurmaya devam ediyoruz. Şu an ısındı. Şimdi bir tane daha yapıyorum. 2. Evet, birinciyi sıkıyorum. Bakın macun kıvamında yine. Bir tane daha sıkıyorum. Bundan 3 tane çıkmıyor. Unutmayın. 3 santim çap ve en fazla 2 tane çıkar. Vuruyorum. Çekiyorum. Vuruyorum. Biraz bekletip çekiyorum. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Bunu hemen vuracağım. Ve çekiyorum. Bakın görüntü gayet mükemmel. Hepsi birbirinin aynısı. Hepsi birbirinin aynısı. Burada dikkat edilmesi gereken konu, tabancanız ısındığında yüzeyi akıttıktan sonra ortalama 1 dakika kadar beklemiş sayılıyorsunuz. 1 dakika sonra da normal mumunuzu sıkıp mührünüzü vuruyorsunuz. Burada dikkat edilecek konu bu. Çok bekletirseniz çok ısınır. O yüzden 1 dakika gibi, yani 2 tane vurduk, 1 dakika kadar bekledik, sonra bir iki tane daha vurduk. Biraz daha bekledik, 2 tane daha vurduk. Bu şekilde devam ederseniz gayet muntazam, düzgün bir vuruş yaparsınız. Ortalama 6 ya da 7 kere vuruştan sonra da mührünüzü mutlaka buzlu suda soğutunuz. Bakın bu pirinçtir. Bunun dışında bir malzemeyle mühür vurmanız da mümkün değil. Bunu unutmayın. Malzeme pirinç olmak zorunda. Görüşmek üzere. Parmağım koptu be. Tamam.